Ama rakipler çok fena ya. <laughs> Ben çok ufak kaldım. <laughs> Sonuncu olmazsam iyi. <laughs> Ondan dolayı onlarla boy ölçüşmek çok zor. Sonuncu olmamak da hedefim. Sonuncu olmadım. <laughs> O kadar değil. Merhaba arkadaşlar. Spor ve macera dolu seyahat kanalı Fit Gezgin'e hoş geldiniz. Sesim çok kötü. Hoş geldiniz. Sesim neden kötü? Çünkü Wilderness Athletic Cup turnuvası finallerindeyim. Doğada yaşam üzerine Survivor tarzı, Obstacle Race Course tarzı bir yarışma. Daha evvelden elemeleri geçmiştim ve finallere kalmıştım. 2 gün sürüyor finaller. Muğla'da Gökçeova Gölü'nde, Sandras Dağı'nın üzerinde. Dün birinci gündü. Eğer o videoyu izlemediyseniz yukarıdan onu da izleyebilirsiniz. Şimdi bugün ikinci gün. Dün 3 etap vardı. Bugün 3 etap daha olacak. Rakipler çok dişli. Bir de çok fazla tezahürat yaptım. Ondan dolayı sesim biraz boğuklaşmış. Bir de önceki gün 4 saat uyumuştum. Neyse şimdi güzel bir uyku aldım. Bakalım kahvaltımı da yapayım. Kendime biraz gelirim zannediyorum. Haydi bakalım kahvaltıya. Her sabah şöyle manzara sefası yapmazsam olmaz. <laughs> Kapının şöyle açılıyor olması çok güzel ya. Kahvaltıya komşuya misafirliğe gidiyorum. Deniz abilere misafirliğe geldim kahvaltıya. Sağ olsunlar davet ettiler.
Merhaba, günaydınlar.
Onlar bir önceki videoda da bahsetmiştim. Fiat Ducato'yu karavana dönüştürüyorlar ve Türkiye turuna çıkacaklar. Zaten Antalya'da yaşadığı için Antalya koylara hakim.
Aynen.
Çadırla zaten Antalya'yı hep geziyorlarmış. Şimdi ben de yumurtayla takviye sağladım. Şimdi bize afiyet olsun.
Zorlu yarışlar bizi bekliyor.
Evet, etaplar öncesi. <laughs> Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi yarışma alanına gideceğiz.
Yarışma alanına gidiyoruz. Ne var bugün yarışma? Neyle başlıyoruz?
Vallahi herhalde gene koşu ve halat var.
Şu iplerin üzerinden geçme var galiba. Gölün üzerine ip germişler.
Geçebileceğim mi?
İpin üzerinden gölü aşacağız.
Görüş.
Hadi bakalım düşmezsek iyi. Karavan tanıtım günlerimiz devam ediyor. <laughs> İki gündür kaç kişiye ben tanıtmışımdır karavanı?
Bir 30 olmuştur diye tahmin ediyorum yani.
Evet. Bence 50 kişi falan oldu. Crawler tabii hani ilgi çekiyor. Yani farklı bir tarz olduğundan dolayı tabii ki avantajları var, dezavantajları var farklı karavanlara göre. Ama şu kesin en fazla benim gördüğüm, en fazla ilgi çeken karavan. Otomobile göre de daha fazla ilgi çekiyor. Ben de bol bol anlatıyorum. <laughs> Buradan rent-a-car şirketlerine mesaj veriyorum. İndirim istiyoruz.
Evet.
<laughs> Şimdi yine alanda arkadaşlarla beraberim.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Bereket ailesi şimdi karavan yapıyor, değil mi?
Evet, bir tane araç aldık şimdi. Panel Van Ford Transit 2016 model.
Ne aldınız?
Onu karavana çevirmeye çalışıyoruz. Güzel şeyler çıkıyor. Her şey el emeği.
Süper. Ailenle gezeceksin.
Tabii ailemizle kesinlikle gerçekten güzel sonuç alıyoruz.
Eşin ve kızın. Ne zaman bitecek?
Severek yapıyoruz. Bir aya bitiyor. Bir aylık rota artık doğu.
Sonra rota?
Doğu, <laughs> evet, doğuya doğru yükseleceğiz.
Doğuya doğru. Süper. Bereket ailesinin de bağlantısını açıklamalara koyarım. Oradan takip edebilirsiniz.
<laughs> Takip ederseniz çok seviniriz. Daha çok yeniyiz bu platformda. Gerçekten bizi mutlu edersiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Benim yavaş yavaş yarışım başlayacak. Ben hazırlanmaya doğru geçiyorum. Benim sıram yaklaşıyor. O yüzden hazırlanacağım artık. Şöyle bir deneme boyu pre-workout almıştım. Şimdi bunu yapıp içeyim. Çünkü koşu var. 20 kiloluk ağırlıkla, kum torbasıyla tüm gölün etrafında koşu. Ardından iple göl üzerinden geçiş, ardından tellerin altından sürünme ve tırmanma duvarından yan geçiş. <laughs> Zorlu bir parkur. Bu etap da bitti. Artık sadece final etabı kaldı. Final etabı öncesi de şöyle bir genel durumu söylediler. Şu an itibariyle 12.ymişim. Her kendi kategorimde. Her kategoride 16 kişi var. Yani iyi. Sonuncu değilim en azından. <laughs> Halat geçişi benim gözümü çok korkutuyordu ama düşündüğümden daha kolay geçti. Bayağı kolay geçtim o kısmı. Ama koşuda biraz yavaşladım. Genel olarak ama koşu etabında da ortalama civarındaydım. İlk koşu yarışında yine ortalama civarındaydım. Esasında onlar ortalama yükseltti. Kütük kesme beni çok geriye attı. Ve stand-up paddle beni çok geriye attı. Ve final müsabakası da bitti. Bana göre en keyifli etap buydu. Kısaydı ama <laughs> güzeldi. Fena da geçmedi benim. Ama nihai sonuca çok az etkisi olacak.
Çünkü puanlamada tüm etaplardaki toplam süreler toplanıyor. Dolayısıyla kısa etapın etkisi de neredeyse olmuyor. Şimdi açıklanacak sonuçlar bakalım ne durumdayız. Umarım sonuncu olmamışımdır. Yarışmanın yıldızlarından Aleyna ile beraberiz. Aleyna tıp öğrencisi.
Teşekkür ederim.
Henüz daha ne kadar oldu sen spora başlayalı?
1,5.
1,5-2 sene olmuş. Üniversite okuyor ve etapları parçaladı resmen. Yani tüm yarışmanın sürprizini Aleyna yaptı.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
<laughs> Daha uzun süre göreceğiz diyeceğim ama TUS gelince herhalde pek göremeyeceğiz.
Aynen, biraz
<laughs> Ve benim kategorimin Master'ların birincisi Samet'leyim. İkili müsabakalarda paso biri Samet'le yarıştırdılar.
Merhaba.
<laughs> Adam birinci oldu. Birinciyle yarıştırıyorlarmış. <laughs> Lan oğlum. Başka bir rakip seçsinler bari sana. <laughs> Abi tebrik ediyorum.
Eyvallah.
Çok güzel bir yarıştı.
Teşekkür ederim kanka.
Görüşürüz umarım tekrar.
Görüşürüz.
Şimdi patronun yanındayız.
<laughs> Eyvallah. <laughs>
Muzaffer, namı diğer Muzo Hoca.
Musa Hoca. <laughs> Sayenizde güzel.
Hocam çok güzel bir etkinlik oldu.
Katılımcılar güzel.
Çok keyifli oldu. Ve Türkiye'de bu anlamda da çığır açan, yani obstacle race anlamında başka şu anda şey yok.
Estağfurullah. Daha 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 güzellerini yapacağız. Daha güzellerini.
İnşallah.
Bunu biz de daha yeni yeni öğreniyoruz bu işleri.
Daha ikincisi bu.
Daha ikincisi.
Ama bir özgünlüğü de var. Yani hem obstacle race, yani hem engelli yarış, hem de böyle doğayla iç içe, doğa engellerini barındırıyor.
Aynen. Aynen.
Yani bir şey su üzerinde bir etap barındırıyor. Buraya geliyorsun, ipin üzerinden, halatın üzerinden geçiyorsun filan.
Eyvallah.
Yani klasik anlayışın da dışında çok keyifli bir yarış oldu.
Eyvallah. Beğendiyseniz ne mutlu bize.
Devamını bekliyoruz. Aynı zamanda Muzo Hoca ile beraber daha sonra YouTube videosu da çekeceğiz.
Gelecek gelecek. Her türlü.
Değil mi?
Bomba gibi çekeriz hem de.
Orkun Işıtmak'ın videolarından tanıyorsunuz zaten. Şimdi birkaç bana da fikir verdi. Orijinal videosu yapacağız.
Gümbür gümbür yaparız bir şeyler.
<laughs>
<laughs> Süpersin dostum. Eline ayağına sağlık. Adamsın.
Senin hocam.
Adamsın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ve böylece bir yarışma daha bitti. Herkes toparlanıyor. Ben de karavanı toparlayıp yola çıkacağım.
Böylece yarışma bitmiş oldu. Benim açımdan kendi hedeflerimi tutturdum. Zaten keyif almakta amaç. Ben finale gelmekte hedefim. Finallerde de kendi kategorimde 16 yarışmacı içerisinde 11. olarak tamamlamış oldum. Esasında hedefim ilk 10'du. <laughs> Ama hadi ucundan sayabiliriz. Böylece bir videonun da sonuna geldik. Spor macera dolu seyahat kanalı Fit Gezgin'i izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın ve yorumlarda katkıda bulunmayı unutmayın. Görüşmek üzere.